Her kademe için başka tür liderler gerekiyor. İşte çok tepeye çıktıkça mesela daha çok dinleyen, daha ara kademelerde daha arkasına alıp işte sürükleyen. Ama bunların hepsi karakter özellikleriniz buna yatkınsa öğrenilebilir şeyler. Neden karakter özellikleriniz yatkınsa diyorum? Çok içe kapanık biriyseniz mühendislikte harikalar yaratabilirsiniz ama insanlarla iletişimde olmanız gerektiği için liderlik sizi zorlar. Doğulur mu? Yatkınlık gerekiyor ama öğrenebilirsiniz. Diyelim ki yazılımcı. Tamam. Ve zaten insan değil bilgisayar sevdiği için o mesleği seçmiş adam ya da kadın. E, yönetici yapıyorlar. Birilerinin başına geliyor. E bu sefer uğraştığı gündemi çok farklı. Ama aslında yani liderlerin, yöneticilerin ne dedik? İş yapmak değil asıl amacı. Kendi ekibinin daha kolay iş yapmasını sağlamak. Dolayısıyla sizi lider denmesi için izleyen birilerinin olması lazım. Yani hani kendi kendime liderim değil. Dolayısıyla olunuyor.